Kurultay yedi Ekim'de. Kritik seçimin hemen sonrasında, yine kritik yerel seçimin arefesinde A K Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantısı yapıldı. Toplantıda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yönetimiyle helalleşti. A K Parti'nin önümüzdeki sürece yönelik yol haritası da orada konuşuldu. Kulağımıza gelenlere göre, Cumhurbaşkanı Erdoğan, yeni dönemde milletvekillerinin parlamentoda çalışmasından yana. Bu eğilim parti kulislerinde, M K Y K'ya alınacak milletvekili sayısı onu bulmaz, olarak konuşuluyor. Daha çok, eski bakanlar ve eski il başkanları ağırlıklı yeni yönetim bekleniyor. Fakat, iki Ağustos'ta aktardığımız kulis hemen hemen kesinleşti. Efkan Ala konumunu korurken, ikinci Genel Başkanvekili kadın olacak. O isim de eski Bakan Fatma Betül Sayan Kaya bekleniyor. Yine, Ankara kulislerinden kulağımıza gelenlere göre, A K Parti yerel seçimler için belediye başkan adaylarını da geçmiş seçimlere göre daha erken açıklayacak. Hatta, süreç bile planlandı. Buna göre, genel merkez yerel yönetimler ve teşkilat başkanlıkları süreci birlikte götürecekler. Mevcut başkanlar için performans raporları değerlendirmeye alınırken, adaylığı düşünülenler için anket çalışması yapılacak. Kurultay sonrası da, Ekim sonundan itibaren büyükşehirlerden başlamak üzere adaylar grup grup açıklanacak. Yine, ilk açıklanacak grup, devam edecek belediye başkanları olacak. Sonra da, her hafta sonu bir grup aday açıklanacak. Bu arada, A K Parti'nin hızlandırdığı bir süreç de Bursa'da yaşandı. İki hafta önce istifa eden beş ilçe başkanının yerine salı akşamı yeni başkanlar atandı. Yıldırım'da İrfan Akkaya'nın, Gemlik'te Tevfik Yılmaz'ın, İznik'te İnanç Şahin'in, Mustafa Kemal Paşa'da Mutlu Turgut'un, Karacabey'de Gültekin Zalgısever'in ilçe başkanı olarak atama belgelerini A K Parti Genel Merkezi Teşkilat Başkanı Erkan Kandemir verdi. yirmi iki yıl sonra babasıyla aynı görevi üstlendi. A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan, İl yönetiminden istifalar sonrası başkanlık divanını yeniden oluşturuyor. Bu kapsamda, Mali ve İdari İşler Başkanlığı'nı üstlenip İl Başkan Yardımcısı olan Oğuz Babacan'ın bir özelliği var. Şevket Orhan başkanlığındaki kurucu il yönetiminde babası rahmetli Mehmet Babacan da aynı görevi üstlenmiş, Mehmet Tunçak ve Hayrettin Çakmak yönetimlerinde de yer almıştı. Oğuz Babacan, yirmi iki yıl sonra babasının görevini üstlenmiş oldu. Kongreye doğru C H P, karşılığı olanlara karşıtlar ve derin pazarlık. Pazar günü, C H P İl Kongresi var, üç adaylı geçmesi beklenen kongre öncesi görülmemiş kulis savaşı yaşanıyor. Bu süreçte, İ İ Ç E örgütleri, eski ve yeni milletvekilleri, partiye emek verenlerle aday olacakların arkasında durduğu Nihat Yeşiltaş son üç güne en güçlü aday giriyor. Buna karşın, Yeşiltaş ittifakında, bu kongreye kadar birbirlerinin aleyhinde olan isimler yer alıyor ki, bu kez de, toplumda karşılığı olanlara siyasette karşıtlık tablosu ortaya çıkıyor.
Nitekim, bu karşıtlık üzerinden Yeşiltaş'tan kopan kimi delege grupları Turgut Özkan'a yönelirken, kimileri de Turgut Özkan ve Gürhan Akdoğan'ı birleştirme çabasına girdiler. Fakat Akdoğan, net dille, ilkeli siyaset adına pazarlığa dayalı birleşmelere karşı olduğunu açıkladı ve o süreci bitirdi. Bu akşam da C H P il başkanlığında adaylığını açıklayacak. Hüdapar'ın gündeminde dürüst belediyecilik var. Cumartesi günü Hüdapar Yıldırım İlçe Kongresi vardı. Genel Başkan Zekeriya Yapıcıoğlu kongre için geldiği Bursa'da önce tarihi Hanlar Bölgesi esnafını ziyaret etti. Merinos, Taki kongrede ise yerel seçime yönelik düşüncelerini dile getirdi. Örneğin, otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimlerde dürüst belediyecilik ve gerçek hizmet nasıl olur göstermek için hedefimize doğru emin adımlarla gidiyoruz, dedi. Kötü ekonominin faturası hep aynı, vatandaş benzin almaya koştu. Salı akşamı, akaryakıta zam geleceği haberi nedeniyle istasyonlarda yoğun hareket vardı. Vatandaş, akşam saati koşup son zamdan etkilenmeden benzin ve mazot almaya çalıştı. Geç saatlere kadar akaryakıt istasyonlarında uzun kuyruklar oluştu. Bazı istasyonlarda araç kuyruğu ana yollara taştı. Haberlerde, ekonomideki kötü durumun düzeltilmesi için yürütülen çalışmaları okuyup izliyoruz. Fakat kötü ekonominin faturası hep vatandaşa çıkıyor. Düşünün, yakın zamana kadar litresi iki lira olan mazota, bir gecede iki lira zam geldi, akaryakıt kırk liraya dayandı. Buna karşın, enflasyon mücadelesi diye, vatandaşın yaşam simidi haline gelen kredi kartına harcama kısıtlaması getiriliyor. Motorlu taşıtlar vergisine ek vergi etmedi, bir de K A V adıyla karbon vergisi düşünülüyor. Ankara, farkında değil ama vatandaş bitti. Büyükşehir duyurdu, geçitte parklanma geri geliyor. üç ayda bitirme hedefi vardı ama Mudanya yolu Nun kapatılan geçit geçişi, müteahhidin umursamaz çalışma tarzı nedeniyle on altı ayda ve devletin sıkıştırmasıyla açılabildi. Bu süreçte geçit esnafının çoğu battı ve dükkanı kapattı. Burada, yol kadar işyerleri önündeki parklanma ceplerinin kaldırılması esnaf için sıkıntı. Büyükşehir Belediyesi, esnafı rahatlatmak için iki yönde parklanma alanları olacağını duyurdu.